Herkese selamlar. Bakalım. Ha tamam, zaten artık burada kağıt değil ki. Neyse. Artık ekranda gözüktüğü için kayıtlarımız. Telefonu sıfırladım falan, bunun ayarını da yaptım bir şekilde. Artık böyle illa şuradan bakmak zorunda değilim artık. Ekranı kaplamayacağım. Buradan bakacağım. Şuradan. Neyse. Biraz saçmaladık. Bundan sonra arkadaşlar her gün size video atmaya çalışacağım. Dün 2 tane atmıştım ya da bugün de yüklenmiş olabilir o. Neyse. Neyse işte burada bu videoda arkadaşlar aslında parka geçecektik. Orada piknik falan yapacaktık ama boş ver dedim. Onu sonra özel videoda yaparım dedim. O yüzden kağıtların birkaç tane kağıt alacağım ve çıktı almak için yani. Şunu da alacağız. Bunu da çıktısını alacağız. Bu kadar. Şimdi çıkalım marketten. Önce bunların çıktılarını alalım. Sonra aldığımız yerlere geri bırakalım. Çıktı o ne? Aslında markette çıktı şeysi gerçekten işimi çok görecek. Yol uzunmuş. Arabayla gideceğiz arkadaşlar. Taksi çevirdik şurada. Evet şimdi geldik. Hemen. Banka var mı burada? Para çekmem lazım. Yok. Sende para var mı? Var var, ben öderim. Tamam. Önce bunu, bu çekilmiyormuş. Bunu denemek için getirdim. Tamam. Tamamdır. Şimdi hepsini alalım arkadaşlar. Şu şekilde. Dondurma alamazsak. Vallahi benim canım çekti. Parayı ödesene sen. Dur bir dakika, çantamdan çıkarmam lazım. İki tane dondurmayı hesaba katarsak kaç lira oluyor? Bakalım kaç tane çıktı aldınız? 4 tane. Hemen hesaplayayım. 10 lira oluyor. Tamam, hemen veriyorum. Alın. Tamam, hadi dondurmaları al. Hangisinden istersin ikiz? Ben bundan alacağım. Tamam, gel gidelim. Yolda yeriz dondurmaları. Ya da oraya gidince. Şimdi önce o etiketleri aldığımız yere geri bırakacağız. Sonra orada dondurmaları da yeriz herhalde. Bitiririz. Bu arada ikizimin dondurması eriyor. Ne? Nyam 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 nyam. Yedik. Etiketleri buradan aldık. Buraya geri bırakalım. Gitmesin.
Şeyden çıktısını aldığımız şunları da ah, buraya düştü. Bunları da böyle koyalım. Kart, post şey işte. Neyse. Selam. Kafana tavşan var. Biliyorum. Değişirsin. Ah tamam. İkiz çantan uçuyor. Bakalım. Ah burada da dondurma var. Kimse bakmıyor buraya galiba. Oh. Alsak mı? Alalım ya, ben dayanamayacağım. Allah alamadım. Çüp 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 çüp. Yedik. Şuradan da alalım mı? Hı? İnanamıyorum sana. Kocaman şeyi nasıl yiyorsun? Ben akla gelemeyecek her şeyi yiyebilirim. Beni bekle. Ah bu kahve. Hayır hayır hayır. Buradan. Bir tane portakallı soda. Evet. Yum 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 yum. Abartmadın mı? Hı, abarttığımı düşünmüyorum. Hadi eve gidelim. Kısa olursa arkadaşlar belki pikniğe de uğrarız. Şuradan bakayım ne kadar oldu. 4 dakika mı? Ne çabuk geçti. İnanamıyorum be. <laughs> Acayip çabuk geçmiyor mu arkadaşlar? Hemen eve gidelim. Gelmişiz be. Ben de hala bekliyoruz zannettim. Tamam. Şimdi şunu iyice elimde dursun. Yem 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 yem. Kardeşim daha yeni yemek yiyor. <laughs> Şimdi ikizim dizerken ben de oturayım. Bu şekilde bunu da buraya koyalım. Eski yerine. Tamam. Şimdi oldu. Arkadaşlar şu lamba buraya gerçekten hiç ama hiç uymuyor. Bunu götüreceğim. Aldığımız yere geri koyacağım. Lambayla birlikte şunu al sen iç. Bunu da götüreceğim.
<laughs>
Ya Eda video çekiyorum.
Ne videosu? Hangi kanala?
Miga.
Mı? Maço Tospi'ye mi?
Miga Miga.
Ha.
Ne videosu çekiyorsun?
Kardeşim baskın yapıyor. Artık bir moddan hileli yükleyemediğim için normalden devam ediyorum Eda'cığım.
Kaçak siteden oyun yüklüyor abla.
Zaten biliyorlar.
Paralı şeyleri beleşe oynuyor.
Biliyorum. Onlar da biliyor. Zaten oğlum sabahtan beri bunu yiyorum.
Dövüyor beni. Dövüyor beni.
Olabilir.
Şu an gülüyor. Çünkü dövdüğü için ama ben ağlıyorum şu an.
Ya aynen ya. Aynen. Arkadaşlar bakın ne güzel ağlıyor. Highlight kardeşime bir tokat.
Hadi bok yiyin. Bay bay.
Arkadaşlar kardeşimi görmezden gelirseniz sevinirim çünkü onun kanalını aslında söylerdim ama telif atın diye. <laughs> Söylemeyeceğim.
Resim çizeyim o ne?
Biraz mal olabilir. Mal olduğu herkes biliyor ama.
Resim çizeceğim.
Musluk suyu.
Hemen resim kağıdımı alayım da resim çizeyim şimdi.
Eda oradakiler benim.
Ya.
Arkadaşlar ya. Ya Eda ya.
Bir bok yapmadım ki. Bir tane alacağım.
Al ye. <laughs>
Al senin olsun.
Aa! Arkadaşlar telefon kapanacak. Ah, tamam. Hani arkadaşlar ben kanala yeni başladığımda kardeşimin mahvettiği videolar diye bir seri yapayım dedim ya. Bu da kardeşimin mahvettiği videolar serisinin ilk videosu olsun mu? Aynen. Olsun.
Yo, ben daha önce çok fazla video mahvettim.
Onları yeniden çekmiştim hatırlarsan. Neyse arkadaşlar ben de burada çekeyim bari. Eşyalarım tam burada benim yanımda güvende olur. Arkadaşlar kardeşimin sesine... Eda! Senin hesabına girip buradan yüklediğim tüm videoları sileceğim. <laughs> Ha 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 ha. Neyse arkadan ses çıkarsın o.
Ben oradan şifresini değiştirdim.
Biz devam edelim.
Kapak.
Ne zaman değiştirir? Neyse ben her türlü bulurum. Neyse şimdi bunları depoya geri bırakacağız. Depo. Belki depodan birkaç tane daha şey alabiliriz arkadaşlar. Bunun yanında. Ama lamba gerçekten bizim eve uymuyor. Zaten bir tane orada hiç hareket ettiremediğimiz bir lamba var. O da yeter. Şunu şuraya geri bırakalım. Burada değildi. Ah, tamam buradayız zaten. Ay iyi bu düştü. Hayır. Eyboardsuz video çekemem. Sesimi duyamazsınız. Eyboard ne işte. Ya.
Kardeşim mahvettiği videolar serisi adı üstünde.
Ah doğru diyorsun ama. Güzel video olacaktı bu ya. Eda Allah belanı versin ya.
Oley.
Bak aslında şu an sinirimden
Oley.
evet.
Oley. Oley oley oley.
Devam et sen böyle. Arkadaşlar high like kardeşime bir tokat.
Her like ablamı bir... Her like ablamın... Siz bir tane like attınız mı? O zaman ablamın ömründen 5 yıllık silecek.
<laughs> Diyemedi.
O zaman o yüzden like atmayın. Abone de olmayın. Abone olursanız ablamın ömrü kısalacak. Hadi bakayım.
Öyle mi? Zaten ömrüm senin yüzünden kısalacağı kadar kısaldı. 5 yıl yaşayacaksam 3 yıla düştü.
<laughs> Doğru diyor. Doğru diyor.
Arkadaşlar kardeşimin bu kötülüklerini bana yaptığı acımasız davranışları kayda alıyorum.
Arkadaşlar benim kanalıma da abone olursunuz değil mi?
<laughs> Olmayız. Arkadaşlar kardeşimin kanalını açıklamaya koyacağım. Ona telif atarsanız çok sevinirim. Yok yok.
Ne atarsınız lan mah mah mah.
Ya bak arkadan küfür ediyor.
Ben de size telif atarım. Birisi bana telif attığında kim?
Arkadaşlar ben en iyisi gideyim.
Hangi kanal telif attığını biliyorum.
Oh be, kapattım kapıyı.
Kırdın kırdın.
Ya gelme.
Ha. Daha hızlı vursana kapıyı. Gitti kapı. Ha, açılıyor. Oley. Geliyorum içeri.
Arkadaşlar ya bir susar mısın ya?
Çık kapının önünden. Burası benim de odam ya. Daha hızlı vur. Kapatsın kapalı.
Ben de o aradığım ayakkabı olmaz. Şerefsiz ya.
Ya açılıyor mu?
11 dakika 11. <laughs> Geberdi. <laughs> Arkadaşlar geliyor, ağzımı açacak. <laughs> Oğlum keşke görseydiniz.
Çekilin çekilin. Çekilin.
Videoyu kesmem lazım. Kardeşim ağzımı açacak şimdi. <laughs> Arkadaşlar artık ne yani durumumu...
Sonra senin kanalın tableti var ama benim kanalım sende yok.
Ya sus bir ya.
Kapat.
Artık sesim yankı yapıyor çünkü tuvaletteyim.
Hadi flash yapacağım sana.
Eda kap. Oğlum zaten burada ışık var. Manyak mısın? Patlatacağım lambayı. Abi ya bizim tuvaletin kapısını da kırdı bu, biliyor musunuz? Beni öldüren derken. Artık burada çekeceğim çünkü vallahi rahat tek başıma kalabileceğim yer kalmadı. Ay yapacak bir şey yok ama çöpe attık. Hayır ya. Ya biz affedersiniz.
Bak bak. Sese bak.
Bak hala sesi geliyor, döveceğim artık ya.
Neyse arkadaşlar bir şey demiyorum. Siz de umursamaz, yani umursamazdan davranın. Bu ne biçim cümle oluyor? Anladınız siz benim demek istediğim şeyi. Kastettiğim şeyi daha doğrusu. Öyle yapın işte.
Vallahi dönmeyeceğim, kuracağım. Altını işeyeceğim. Çık.
Ya bana ne ya? Lan kırdın kırdın. Kapı hareket ediyor.
Çık da.
Annemi ararım bak.
Çık.
Annemi ararım.
Çık altıma işeyeceğim. Çık çık.
Dövmeseydin.
Oğlum anında bağırma beni. Ben mi dedim seni? Hadi.
Altına işe. Bak kırdı. Vallahi kırdı. Oğlum burada hareket ediyor bak, şey kırıldı.
Görüyorum bak bak. Görüyorum dur. Parmağımı sokma orada. Hı. Ya hadi aç şu kapıyı.
Aha çaktı.
Aç bak altıma işeyeceğim hadi.
Bana ne ya işi?
Ya aç.
Oğlum beni dövmeden önce düşünecektin. Videomu mahvetmeden önce düşünecektin. Ne yaparsa yapsın be. Altına yapsın.
Neyse ben de lavabo işerim.
Abi. Çıldırası. Oğlum.
<laughs> Saklayma. Ya çık işeyeceğim hadi.
Ya çıkmıyor.
Hadi çık. Ya çık.
Aha.
Bak geçen gibi olmasını istemezsin.
Bana ne be? Bana ne akıyor?
Atarım götünü orasına hadi.
Ya arkadaşlar şunun ettiği küfürleri görüyor musunuz? Allah aşkına ya.
Ya hadi.
Ya şunun kanalını ne olur bana atsın.
Oğlum şurada işeyeceğim. İşeyeceğim altıma işeyeceğim altıma.
Ya. <laughs> Hadi bay bay. Olur. <laughs> Hayır. Hayır.
Hadi çık.
Kapıyı bir açtım. İçine düştü tuvaletine. <laughs> Hani tuvaletim vardı? <laughs> Kardeşim tuvaletten çıkmadan videoyu bitirsem çok iyi olacak. Canım inşallah. Hadi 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 hadi. Şu ayakkabıları da aha. Ayakkabıları da arkadaşlar şöyle bir güzel yerleştirirsek. Ya büyük ihtimal bu videoyu arkadaşlar yorumları kapatacak. Çocuk sesi diye. Bak.
Evet sen çocuksan.
Yani bak %1 milyon ihtimal veriyorum. Kardeşimin sesi yüzünden kapanacak bunun yorumları. Neyse kapansın. Her türlü açıklamadan şey yaparsınız. Ah içine gitti ya. Heh oldu. Bunu da atalım şöyle. Kardeşimin elinde süt. Benim kafamda tavşan. Tavşanı koyalım şöyle.
Bu dursun. Videoyu burada bitireyim arkadaşlar. Çünkü gerçekten kardeşim artık bir videonun ne kadar içine edebilir ki. Ha bu arada arkadaşlar, videoları eğer hızlandırıp izlerseniz çok daha iyi oluyor. Ben mesela YouTube'a yükledikten sonra kendi videolarımı hızlandırarak izliyorum. Hem sesim anlaşılabiliyor hem de uzun videolar olduğu için kısa bir şekilde izleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu da size taktik olsun.
He, şort düşmesin sanıyorsun fıçatçı.
Manyak mısın oğlum? Nasıl shorts'a düştün? Kardeşim shorts da shorts falan filan. Aklı da basmıyor ki shorts'a. Neyse yani gerçekten bayağı cringe video oldu. Ben de biliyorum. Sizleri seviyorum. Öptüm. Bye.